Merhaba arkadaşlar. Aydın Didim'in güzel bir akşamından sizlere saygılarımızı yolluyorum. Arkadaşlar, ben size bir villa tanıtımı olacak. Bir yandan kapıdan içeri giriyorum bu şekilde. Biraz önce aslında tanıtımda öbürkü videomuzda tanıtımımızı yaptık. Burası yüz yirmi metre olan bir yerimizdi. Bu öbür taraf bakan yüz on metre arkadaşlar. Fiyat kısmını da açıklamasını yapacağım. Bakın ben şöyle bahçemizden, burası bağımsız giriş, iki yüz elli metre arsa üzerine kurulmuş, yüz on metre net kullanım alanı olan bir e, villamız arkadaşlar. üç artı bir. Evet, burada e, çok güzel bir alan var. Evet, burası fayansları döşenmiş, her şeysi bitmiş. Ben ilk önce şöyle bir etrafı gezdirmek istiyorum sizlere. Burası bu villaya ait. Evet, şöyle görüyorsunuz. Ön tarafı. Esas önemli olan konulardan birisi de tekrar ben şuradan çelik kapımızdan içeri giriyorum. Evet. Burada da bize bir salon, mutfak bir yerde karşılıyor. Çok güzel, sakin bir yerde. Çok sade görüyorsunuz. Çok hoş bir spot ledlerimiz var. Yerlerimiz zaten evet, fayans. Burası biraz önce göstermiştim. Dışarı açılan bir e, çok bence çok hoş. Burası bir kapatılabilir burası. E, burası bir pergolenin kapatılıp çok güzel bir kış bahçesi yapılabilir. Artık o sizin zevkinize kalmış bir şey. Çünkü fiyatını duyunca siz de şaşıracaksınız. Lütfen bakın, takip edin. Burası da kullanışlı, gayet güzel, daha üzerindeki etiketleri alınmamış e, mutfak dolaplarımız üzerindeki. Ama her şeysi bitmiş. Bütün belediyedeki ruhsatları, her bir şeysi bitmiş bir villamız arkadaşlar. Evet, ben hızlı bir şekilde üst kata çıkmak istiyorum. Sizi fazla tutmak istemiyorum. Yalnız lütfen sonuna kadar izlerseniz çok çok şey kazanmış olacaksınız. Bakın burada da geniş, güzel, ferah, yine hoş bir odamız. Tekrar bakın. Şöyle bir dolaştırayım ben size.
Odamız var burada da. üç artı bir net kullanım alanı. Burada da bir odamız var. Bu da gayet uygun büyüklükte. yüz on metre net arkadaşlar. Öyle ben şuradan da tekrar burada bir balkonumuz var. Evet. Balkonumuz çok şey değil ama her evde olması gereken e, bir balkon bence. Evet, çok geniş değil ama gayet kullanılabilecek bir çamaşır olur, rahatlıkla otur kurut her şey. Bakın burada da bize duşakabinli böyle bir geniş, ferah, her şeysi bitmiş, hazır. Sadece alana güle güle oturmak, yaşamak nasip eder inşallah. Bunu da gösterdikten sonra ben hızlı bir şekilde müthiş bir e, teras katını götüreceğim size. Göreceksiniz siz de zaten çok. Burası tekrar burada duşakabinimiz, lavabomuz, her şeyimiz hazır. Görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, burası da şöyle bunun genişliğini size göstereyim. Burada yine penceremiz, doğa manzaralı. Evet, esas böyle terasımızdaki manzara göstereceğim ben size. Biz marka grubu olarak da sizi her zaman yanınızdayız arkadaşlar. Bizler Aydınlıyız, yerlisiyiz, buranın yerlisiyiz. Her zaman yüz yüze bakacağız. İnşallah sizleri hayırlı insanlara burayı kısmet eder. Bakın burada havalandırması var. Niçin havalandırma var? Buraya cam balkondan çevirtirip çok harika bir kış bahçesi yapılabilir. Bence çok harika olur. Burada çünkü bütün prizler, giderler, lavabo giderleri görüyorsunuz. Her şey hazır. Televizyon şeyleri daha gelmiş durumda. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz şöyle genişliği, ferahlığı. Evet, akşam saatlerinde ben size şöyle bir manzara göstermek istiyorum. Evet. Karşısı deniz. Müthiş bir manzara arkadaşlar. Bakın. Seyrine doyum olmuyor. Bütün yılların yorgunluğunu bu terasta bence çok rahat giderilir. Ben size fazla tutmak istemiyorum. Çünkü müthiş bir manzaranın karşısında aslında uzun uzun seyretmek istiyor, istiyorum ama görüyorsunuz. Elit bir yerde arkadaşlar. Bütün etraf villa. Saygılarımı sunuyorum. Marka Grup Emlak'tan Remzi Ünaldı. Lütfen abone olmayı unutmayın.